Bu video Dräger P S S dört bin solunum setine ait kullanım bilgilerini içermektedir. P S S dört bin kullanıcılara kirli ortamlarda, kirli atmosferlerde temiz hava sağlamak üzere tasarlanmış bir solunum setidir. Bileşenleri şu şekildedir. Bir adet üç yüz barlık basınca sahip silindir, bir adet sırtlık, bir adet tam yüz maskesi ve L D V'den oluşmaktadır. Silindir üç yüz bar basınca sahiptir. Sahip olduğu basınç silindirin üzerindeki etikette gösterilmektedir. Solunum seti içerisinde taşımayı kolaylaştırıcı kayış pedleri ve pnömatik sistemlerden oluşmaktadır. Pnömatik sistemler üç yüz bara sahip, yani yüksek basınçtaki havayı kullanıcının ihtiyacı olan düşük basınç seviyesine kadar düşürmektedir. F P S yedi bin tam yüz maskesi beş noktadan sabitleme mekanizmasına sahip baş kayışlarından oluşmaktadır. Akciğer talep valfi kullanıcının ihtiyacı olan kadar havayı kullanıcıya sağlamak üzere tasarlanmıştır. Ve üzerinde iki adet buton bulunmaktadır. Resetleme butonu ve açma butonu. Silindirin vanasının gri ya da mavi olması bize silindirin içerisinde bir emniyet valfinin olduğunu göstermektedir. Emniyet valfi acil durumlarda silindirin içerisindeki yüksek basınçlı havanın kontrolsüz bir şekilde dışarıya boşalmasını engellemektedir. Belli modellerde silindirin üzerinde içerisindeki basıncı gösteren manometre vananın üzerinde konumlandırılmıştır. Yüksek basınç silindirinin sırtlağa montajı şu şekilde gerçekleştirilmektedir. İlk önce kayış gevşetilir. Daha sonrasında yatay pozisyonda silindir kayışın içinden geçirilir. İşlem kolaylığı açısından vidalama işlemi dikey pozisyonda yapılmalıdır. Bu sıkılama işleminin her zaman el sıkılığı aracılığıyla yapılması gerektiği unutulmamalıdır. Herhangi bir alet veya yardımcı ekipman kullanılmamalıdır. Son olarak alttaki kayış sabitlenerek silindir son pozisyona getirilir. Kullanım esnasında silindirin içerisindeki basınç anlık olarak görülebilmektedir. Bu işlem manometrenin takibi aracılığıyla yapılır. Manometre sıfır ila üç yüz arasındaki bir skalada bizlere tüpün içerisindeki basıncı göstermektedir. Ayrıca manometrenin içerisinde mekanik bir ıslık ünitesi bulunmaktadır. Mekanik ıslık ünitesi sistem konfigürasyonuna göre elli ila altmış arasındaki bir basınç seviyesinin altına düşüldüğü zaman mekanik bir ses ile bizleri uyarmaktadır. Akciğer talep valfi sırtlağa quick coupling, yani hızlı bağlantı şeklinde bağlanmaktadır. Bu bağlantı şu şekilde gerçekleştirilir. Kolay bir şekilde sadece İtme ile bu işlem gerçekleştirilir. Devamında çekmek istediğiniz zaman sistem boşalmayacaktır. L D V'yi çıkarmak istediğimiz zaman bastırarak yüzüğü geri çekmemiz gerekmektedir. Bu işlemle sistem serbest kalacaktır. Solunum setinin kuşanımı şu şekilde gerçekleştirilir. Tüm kuşanımdan önce mutlaka tüm ekipmanların görsel muayenesi yapılmalıdır. Görsel muayene sonucunda herhangi bir uygunsuzluk durumunda o solunum seti kullanılmamaktadır. Kullanım kolaylığını sağlamak adına tüm kayışlar son kısmına kadar gevşetilir. Solunum seti kullanımı öncesinde silindirin full olarak dolu olduğundan emin olmamız gerekmektedir. Devamında L D V aracılığıyla sistemdeki hava yavaş bir şekilde boşaltılır. Solunum seti kuşanıldıktan sonra aktif hale getirme işlemi şu şekilde gerçekleştirilir. L D V'nin üzerinde bulunan reset butonuna basılmalıdır. Silindir gösterildiği şekilde açılır. Her açılışta silindir vanasını açmadan önce L D V resetlenmelidir. Vana açma işlemi de şu şekilde gerçekleştirilir. Tamamıyla açılır. Tamamıyla açıldıktan sonra çeyrek tur kapatma yönüne doğru çevrilir. Islık ünitesinin kontrolünden sonra silindirin vanası tekrardan açılır. Açmadan önce resetleme butonuna basılması gerektiği unutulmamalıdır. Tam yüz maskesi şu şekilde kuşanılır. Tüm kayışların en gevşek pozisyona getirilmesi gerekmektedir. Sonra maske ilk başta çene oturtulacak şekilde yüze yerleştirilmeli ve sırasıyla çene kayışlarından başlamak üzere üstteki kayışlara doğru gerdirilmelidir. Devamında akciğer talep valfinin maskeye montajından sonra ilk nefes alıştan itibaren sistem aktif hale gelecektir.